Hem o dal kavuklara değiliz ki yüz binler ihtimalden bir ihtimal değil, yüzden yüz ihtimal ile bir helaket gelse, zerre kadar aklımız varsa korkup onu bırakıp kaçmayacağız.
O kadar. Yani Türkiye'de bir inkılap olmuş. Dini yasak etmiş. Kur'an'ı yasak etmiş. Harfi yasak etmiş. Tesettürü yasak etmiş. Kıyafeti yasak etmiş. Medreseyi, tekkeyi, zaviyeyi kapatmış. Ezanı susturmuş. Hutbeyi değiştirmiş. Adliyeyi değiştirmiş. Mektebi değiştirmiş. Buna karşı hiç mi tepkin yok senin ey Müslüman? Yani sende zerre kadar bir cevher olsa, haysiyet, şeref, namus cevher olsa, buna karşı bir tepkin yok mudur yani senin? Sen ne diye benim halifemi kovdun? Sen ne diye benim Kur'an'ımı yasak ettin? Sen ne diye benim haysiyetimi, şerefim olan tesettürü yasak ettin? Sen ne diye benim adliyemden Allah'ın kelamını kaldırdın? Bunları demek için bir şey mi lazım yani? Yani bunu diyebilmek için bir şey mi lazım? Teşvik mi lazım yani? Yani senin haysiyetine, şerefine, namusuna dil uzatan adama ya kardeşim git bir iki tekme vur da demeyi mi bekliyorsun yani? Sen haysiyetin gitmiş, şerefin, adam gelmiş kapıya dayanmış, namusunla oynuyor senin. Birisinden teşvik mi bekliyorsun yani? Ya insanın haysiyeti, şerefi İslam'ın haysiyetinden, şerefinden çok daha düşüktür. Sen kendi haysiyetini, şerefini düşünüp bir düşmana, ona hakaret edene karşı bir hareket hissediyorsan içinden, senin dinin, imanın, haysiyet, ahiretin, ezanın, hutben, ilahir, neyin varsa hepsini kaldırmış. Buna karşı bir tepkin yok mudur senin yani? Yani yoksa zaten sana ben ne söyleyeyim yani? Sana ben zaten ne söyleyeyim? Duymuştum, Elazığ'da bir hadise olmuş. İki kardeş, küçükler. Yani 7-8 yaşlarında. Mahalleliler bununla tebelleş olmuşlar. Bir gün ikisi beraber giderken bunlara taş atmışlar, bilmem hakaret etmişler, laf atmışlar. Bir tanesi direnişe geçmiş. Onların evinin camlarını bilmem nelerini tökmüş aşağı. Olan hadiseyi söylüyorum.
Ondan sonra anası babası demişler ya sen niye böyle ettin? Öbürü demiş ki ya her gün bana diyorlardı ben sesimi çıkarmıyordum. Bir gün buna söylediler hep böyle yaptı. Her gün yaptıkları zaman sesini çıkarmasan hiç kimse sana bir şey demez. Haysiyetin yok, şerefin yok, namusun yok. Kimse sana ne diyecek yani? 100 senedir bunu bize yapıyorlar. 100 senedir. Tam 1924, 1924, 2024. 100 senedir. Bizde hiç mi bir direniş şey yok yani? Yani Bediüzzaman'ın teşvikine mi muhtacız yani? Hasan'ın, Hüseyin'in hadi demesine mi muhtacız yani? Ya insan bir şeref, namus taşır yani. Sen niye benim ezanımla oynuyorsun kardeşim? Sen benim Kur'an'ımı niye yasak ettin? Sen benim harfimi niye ortadan kaldırdın? Sen benim çarşafıma, peçeme niye el uzattın? Sen benim üstüme giydiğim elbiseye niye müdahale ediyorsun? Ağır ceza verdiler Elazığ'da. Dedim ya şimdi ben bu memleketin evladıyım. Askerliğimi yapmışım. Vergimi veriyorum. Edebimle, şerefimle, namusumla çalışıyorum. Benim bu memlekette 5 metre kumaş alıp keyfime göre giyinmek hürriyetim yok mudur? Neye müdahale ediyorsunuz siz? Siz neye müdahale ediyorsunuz? Ben insan değil miyim? Tercih hakkım yok mudur? Bunu demek için bir teşvike insanın ihtiyacı yoktur yani. İnsani meziyetler, insani duygular, insani faziletler buna isyan ettirir. Buna isyan ettirir. Bu isyan kabiliyeti çökmüşse, bitmişse, tükenmişse o ayağın altındaki adam gibi ne haysiyetin kalmıştır, ne şerefin kalmıştır, ne namusun kalmıştır. Bassınlar, ezsinler, bassınlar, ezsinler. Hoca efendi kravatla minbere çıkıyor. Sen nerede gördün bunu da böyle? Yani bu Resulullah mı böyle yaptı? Sahabe mi böyle yaptı? Selef-i salihin mi böyleydi? Behey lüzumsuz adam. Ağzıma çok şey geliyor da. Nedir onu sallayıp böyle şeyin Fransızın şeyi gibi sallayıp çıkıyorsun oraya? Ne oldu sana? Ne oldu? Ne oldu sana? Hiç mi şerefin, namusun, haysiyetin yok? Hiç mi direnç gücün yok?
Yani böyle şeylerde bunlar cevher meselesidir yani. Bunlar cevher meselesidir. Yani haksızlık karşısında direnme gücü, direnme kabiliyeti, direnme fazileti bir cevher meselesidir. Söyleyin bakayım bana, din adına, iman adına, İslam adına, şeref adına, hürriyet adına, aile masumiyeti hak adına Türkiye'de ne bırakılmıştır size soruyorum ya. Size soruyorum, ne bırakılmıştır? Şimdi senin evini işgal eden, babanı öldüren, abini öldürüp senin ananla, kız kardeşinle gayrimeşru hayat yaşayan bir adamı baba diye tanırsan diyecek bir şey yok. Bugün Türkiye'deki vaziyet budur. Bugün Türkiye'deki vaziyet budur. Bir darbe yapılmıştır. Halifemiz ortadan kaldırılmıştır. İslam'ımız ortadan, dinimiz ortadan, ezanımız ortadan kaldırılmıştır. Hutbemiz, ayağımıza giydiğimiz şalvara dona kadar müdahale edilmiştir. Kadınların çarşafı başlarından alınmıştır. Elazığ'da bir hadise anlattılar. Bir iki defa anlatmışım. Belki dinleyen vardır. İsmet Dayı diye bir zat vardı. Demir yollarından emekli. Bunlar Kafkas Türklerinden. Kafkasya'da büyük bir göç oldu. Orada Rusların işgaline karşı mağlubiyet olunca Ruslara karşı Türkiye'ye doğru bir göç kafilesi oldu. Bunlar da onlardan gelmişler. 3-4 bacı kardeşiz. İsmet Bey'in anlattığı. Daha o zaman 6-7 yaşlarındayız. Anamız tek başına bizi kucakladı, aldı, getirdi Türkiye. Burada da anamızın çarşafını yırtıyorlar. Çalışmaya gidemiyor. Birisinin temizliğine gidip bizi kazanıp getirdiği ekmekle besleyemiyor. Öyle bir odaya sıkıştık, bir eve sıkıştık. Aç, susuz bekliyoruz. Bir gün diyor anam artık ölümse ölüm dedi. Çocuklar aç. Gidip bir yerde bir iş bulayım, çalışayım. Çarşafını giydi. Çıktı dışarı diyor. Çıkar çıkmaz jandarma, polis hangi namussuz rastladıysa başındaki çarşafı yırtmış. Sen daha bununla mı geziyorsun diye tekmelemiş. Anam kış ter içinde, kan içinde girdi içeri. Dedi ki oğlum ölün. Ben namusumu çiğnettim.
Ölün. Açlıktan ölün. Ama ben namusumu çiğnetmem. Bugünleri yaşadı bu memleket. Bu memleket bugünleri yaşadı. Hiç mi namus, haysiyet, şeref yok yahu? Yahu insan deli olacağı geliyor. İnsan deli olacağı geliyor. Şu rejime karşı tepkisiz olmak kadar şerefsizlik, haysiyetsizlik, namussuzluk yoktur. Bunun kadar şahsiyetsizlik yoktur. Her zaman söylüyorum, hiç olmazsa erkek gibi caddeye çıkıp sarığınla, cübenle cihat edemiyorsun, çarşafınla cihat edemiyorsun. Kimse duymasın diye evine gir, kapıya, en arka odaya geç, kapıyı kilitle, biraz küfret, küfret. Bu rejime biraz küfret, hiç olmazsa orada yap bunu. Yozgat'ta bir hadise anlattılar. Bizim Karabük'teki arkadaşlar bir hadise anlattılar. Demir çelikte çalışırken. Diyor bir arkadaşın evine gittik, bir yere gittik. Oturuyoruz. Evin 15-16 yaşında de 20 yaşında genci içeri girince 80 yaşındaki adam kalktı, <laughs> divan durdu. Allah Allah. Yani ne edebe uyar, ne insanlar, nasıl iştir? Merak ettik diyor. Dedi ki, efendi bu ne iştir? Senin torunun içeri giriyor, sen ayakta el pençe divan duruyorsun. Dedi ki, siz bunun hikayesini bilmiyorsunuz. Burayı düşman bastı. Beni bağladılar. Esir ettiler, bağladılar. Gözümün önünde namusuma tecavüz edeceklerdi. Aileme, kızıma tecavüz edeceklerdi. O sırada bu çocuk daha 7 yaşındaydı, 6-7 yaşındaydı. Gitti öbür odadan tüfeği aldı, geldi o tecavüz etmek isteyenleri öldürdü. Bu benim haysiyetimi kurtardı. Bu benim şerefim, namusumu kurtardı. Onun için bu gencin önünde ayakta duruyorum. Doğrusu Üç defa dini musibetten Allah'a sığınıyoruz ya. İşte bunun manası bu. Musibete ülfet peyda ettik. Musibete alıştık. Eşkıyayı başımızın tacı yaptık. Allame-i cihan yaptık. Evimizi işgal edip namusumuzu kirleten adamı baba kabul ettik. Böyle bir adamı kim ne der? Ben size soruyorum yani. İstediği kadar namaz kılsın, istediği kadar hacca gitsin. Bana dokunmaktan sonra ne zarar var bunun? Şimdi bir hutbe meselesi var. Ya insanda direnme olur, direnme. Ya insanlarda cevher yok. Bilmiyorum cevher mi yok, ne yok bilemiyorum. Ne noksan bilemiyorum yani. Hani bir zaman başkan araba yaptırmak için herkes kaçıyordu da bir erkek arıyorum diye bir beyanat verdi ya. Aynen onun gibi. Ben bir erkek arıyorum ya. Ya bir erkek arıyorum, erkek. Bir diyanetten, bir hocalardan, bir alimlerden, bir iyi kötü. Ben bunlardan bir erkek arıyorum ya. Benim hutbem niye böyle oldu diyecek bir erkek arıyorum. Benim minberime niye müdahale ettin? Benim ibadetime niye müdahale ettin? Bu farz olan bir ibadet. Bir erkek arıyorum. 83 milyondan bir insan çıkmıyor. Efendim manasını anlayamıyoruz. Ulan cehennemin dibinin neyin manasını anladın da yaptın ki sen? Yani kaç manayı anladın da yaptın? Namazın en mühim farzlardan olduğunu biliyorsun. Kılıyor musun? Anlamıyormuş. 100 tane haram işliyorsun akşama kadar ve bilerek haram olduğunu bile bile de yapıyorsun. Bilmediğin ne var ki senin? Hulasa bu bir cevher meselesidir. Bu bir cevher meselesidir. Cevherimizi bulalım. Bizi hakikaten şahinler, şahin yavrularını güvercin gibi büyüttüler. Bir kendine gelse, olan hadise babam rahmetlik diyor, bir kurt yuvasına rastladık diyor. Daha yeni doğurmuş yavrularını. Aldık birini getirdik diyor. Köpek gibi büyüttük. Koyunların içerisinde aynen köpek.
2-3 sene neyse, ondan sonra diyor bir gün kalktık ki <laughs> ne kadar koyun varsa hepsini kesmiş. Ya bunu köpek gibi büyüttük. Demek ki bir koyunun birisi bunun bacağına bastı, kuyruğuna bastı, kafasına bastı, canını acıttı. Bu da bir diş attı. Kurdun özelliğidir. Kan gördü mü bitti. Ondan sonra sürüyü yatırmış hepsini. Ya hiç olmazsa bir kan görelim de bir ne olduğumuz ortaya çıksın. Kurt olduğumuz, şahin olduğumuz. Bunların hepsinin birer köpek yavrusu olduğunu, bunların hepsinin birer kedi yavrusu olduğunu bir göstermemiz lazım. Ama ne yapalım ki bir türlü uyanamıyoruz yani. Yani şimdi Risale-i Nur talebeleri sünnet seniyenin ne olduğunu bilmiyorlar mı yani? Aczmendilerin bunu söylemesi lazım. Bilmiyorlar mı yani? Onlara kuvvet verenler, o baş tarafta bir şey söyledi. Onlara kuvvet verenler, şimdi bizim vaziyetimiz bu rejime kuvvet vermek değil midir? Nurcuların bu vaziyeti, bu rejime kuvvet vermek değil midir? Edepli, namuslu, işinde, gücünde, iyi kötü, yani faizi kılıfına uydurup yiyor. Yani direkt faiz yemiyor. İşte rüşveti emeğimin karşılığı diye falan böyle bir şeyler yapıyor, yiyor. Hiç olmazsa hani yani böyle bu kadar namuslu bir insan topluluğuna hangi rejim zarar verir ki? Hangi rejim? Her neyse peki. Sual yoktu herhalde. Dualar var.